Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda bu geceye özel bir dua seslendireceğiz. Yani bu gece Şevval ayının yedinci gecesi arkadaşlar. Bugün ilk cuma günüydü. Cuma'yı cumartesiye bağlayan muhteşem bir gece. Yine Şevval ayı oruçlarını tutmak isteyenler bu günlerde bu oruçları tutabilirler, yerine getirebilirler. Rabbim kabul eylesin. Şimdi bu videomuzda İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem dualarından oluşan Sahife-i Seccadiye isimli eserinde geçen dualardan okuyacağız. Muhteşem bir duası var. Ee, günahlarının bağışlanması için özel olarak bu duayı irade eylemiş. Yani kalbinden geldiğini kaleme dökmüş veyahut zamanında yaşayan insanlar onun dualarını kaleme almışlar. İnşallah biz de bu videomuzda bu duayı seslendirelim. Sizler de şöyle aminlerinizle süsleyin inşallah, mühürleyin duamızı. Rabbim şimdiden makbul eylesin. Duaya geçmeden önce küçük bir ricam var. Bütün kardeşlerimiz videoyu beğensin ki diğer kardeşlere de herkese bildirim gitsin. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Şimdi dua vakti. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah'ım, ey rahmetinden günahkarların medet umduğu, ey darda kalanların ihsanını anmaya sığındığı, ey korkusundan hatalıların şiddetle ağladığı, ey kimsesi olmayan garibin munisi, ey her gamlı ve tasalının ferahlığı, ey yardımsız bırakılmış yalnızların imdadı, ey dışlanmış muhtaçların destekçisi! Sen rahmeti ve ilmiyle her şeyi kuşatansın. Sen her yaratığa nimetlerinden bir pay ayıransın. Sen affı cezalandırmasından üstün olansın. Sen ki rahmeti gazabının önünde koşansın. Sen ki ihsanı eli boş geri çevirmesinden çok olansın. Sen rahmetinin genişliğine bütün yaratıkların sığdığı zat-ı kibriyasın. Sen ihsanda bulunduğundan karşılık beklemeyensin. Sen kendisine karşı geleni cezalandırmakta aşırı gitmeyensin. Bense ey Rabbim, çağrına icabet ettim, emrine boyun eğdim diyen, dua etmekle görevlendirildiğin kulunum. Zelilliğin ifadesi olarak önünde yerlere kapanmış, hatalarından dolayı sırtında ağır bir yük taşıyan, ömrünü günahlarda tüketen, karşı gelinecek biri olmadığın halde cahilliğiyle sana karşı gelen bir zavallıyım. Şimdi sen ey Rabbim sana yalvarıp yakarana acır mısın ki ben de çokça yalvarıp yakarayım? Veya sen korkundan ağlayanı bağışlar mısın ki ben de hemen ağlayayım? Ya da sen zelilce yüzünü toprağa sürenin hatalarını affeder misin? Yahut sen sana güvenerek fakirliğinden sana yakınanı zenginleştirir misin? İlahi, senden başka ihsanda bulunacak birini tanımayanın ümidini boşa çıkarma. Senden başka ihtiyacını giderecek birini bilmeyeni yardımsız bırakma. İlahi, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve sana gelmişken benden yüz çevirme. Senden dilemişken beni yoksun bırakma. Dikilip önünde durmuşken alnıma vurarak beni geri çevirme. Sen kendini merhametle vasıflandırmışsın. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve bana merhamet et. Sen kendini affedicilikle adlandırmışsın. O halde beni affeyle. İlahi, korkundan akan gözyaşlarımı, haşyetinden çarpan kalbimi, heybetinden titreyen bedenimi görüyorsun. Bütün bunlar yaptıklarımdan dolayı senden duyduğum utançtandır. Bu yüzden sana yalvarırken sesim kısık, seni çağırırken dilim tutuktur. Ey Rabbim, hamd sana mahsustur. Nice ayıbımı örtüp beni rüsva etmedin. Nice günahlarımı gizleyip beni teşhir etmedin. Nice çirkin işler işledim ama sen onların üzerindeki perdeyi açmadın. Onların çirkinlik ve rezillik gerdanlığını boynuma takmadın. Ayıplarımı arayan komşularıma ve bana verdiğin nimetleri kıskananlara onları bildirmedin. Ancak bunca lütuf ve şefkatine rağmen yine de ben bildiğin kötü işlerime devam ettim. O halde ey Rabbim, rüştü konusunda kim benden daha cahil olabilir ki? Nasibi hususunda kim benden daha gafil olabilir ki? Bana verdiğin rızıkları beni sakındırdığın günahlara harcadığım zaman kim nefsini ıslah etmeye benden daha uzak? Senin davetinle şeytanın daveti arasında kalıp da şeytanı tanımakta kör olmadığım, ondan bildiğimi unutmadığım halde senin davetinin sonunun cennet, onun davetinin sonunun cehennem olduğunu bilerek onun davetine uyduğum zaman benden daha çok batıla dalan, kötülüğe girişen kim olabilir?
Pak ve münezzehsin sen. Kendi aleyhime tanıklık ettiğim hususlar, açığa vurduğum gizlilikler ne kadar ilginç. Ancak benim böyle olmama rağmen senin bana karşı böyle yumuşak olman, beni hemen cezalandırmaman daha da ilginç. Ne var ki bu benim senin katındaki değerimden değil, gazabını gerektiren günahlardan vazgeçmem, aşağılayıcı kötü huylarımdan sıyrılmam için senin bana tanıdığın bir fırsat ve bana ihsan ettiğin bir lütuftur. Bir de beni affetmek, beni cezalandırmaktan daha sevimlidir sana. Benimse ey Rabbim günahlarım o kadar çok, eserlerim o kadar çirkin, fiillerim o kadar kötü, batıla dalışım o kadar pervasızca, itaatin hususunda o kadar bilinçsiz, azap vaadinin karşısında o kadar umursamazım ki, ayıplarımı saymaktan, günahlarımı söylemekten bile acizim. Ancak günahkarların durumunu düzeltecek şefkatine göz dikerek, hatalıların boynunu masiyet köleliğinden kurtaracak rahmetini ümid ederek bu sözlerle kendimi kınamaktayım. Allah'ım, işte boynum günahların kölesi olmuş. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve affederek beni bu kölelikten kurtar. Ve işte sırtım hataların ağırlığı altında ezilmiş. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve lütfu kereminle yükümü hafiflet. İlahi, eğer göz kapaklarım dökülene kadar sana yalvarıp ağlasam, sesim tıkanana kadar feryat etsem, ayaklarım şişene kadar sana ibadet etmeye dursam, bel kemiğim yerinden ayrılana kadar sana rükû etsem, gözlerim çanaklarından çıkana kadar sana secde etsem, ömrüm boyu yerin toprağını yesem, hayatımın sonuna kadar kül suyu içsem, bu arada dilim tutulana kadar seni ansam ve utancımdan başımı göğe doğru kaldırmasam, bütün bunlarla tek bir günahımın bile affını hak etmiş olmam. Eğer mağfiretini hak ettiğim zaman beni bağışlıyorsan, affına layık görüldüğüm zaman beni affediyorsan, bu kesinlikle hak ederek kazandığım, layık olarak hak ettiğim bir şey değildir. Çünkü ben sana ilk karşı gelişimde zaten cehennemi hak etmiştim.
Onun için eğer beni cezalandırsan katiyen bana zulmetmiş olmazsın. Ama yine de sen ey Rabbim rahmetinle beni kuşatıp günahlarımı açığa vurarak beni rüsva etmiyorsun. Kereminle bana fırsat tanıyıp beni hemen cezalandırmıyorsun ve lütfunla bana yumuşak davranıp nimetlerini elimden almıyor, ihsanını bulandırmıyorsun. O halde ey Rabbim, uzun bir süredir ağlayıp sızlamama, çaresizliğimin had safhaya ulaşmasına ve durumumun vahametine bakarak bana acı. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve beni günahlardan koru, itaatine muvaffak kıl. Sana doğru güzel bir dönüşü bana nasip eyle. Tövbeyle beni temizle, özel korumanla beni destekle, sağlıkla işlerimi düzene koy, mağfiretinin tadını bana tattır, beni affının özgürü, rahmetinin azatlısı kıl. Benim için gazabından güvencede olduğumu yaz. Ahiretten önce dünyada bunun müjdesini bana ver. Bu müjdenin alametini, belirtisini bana tanıt, bildir, öğret. Hiç kuşku yok, bunlar senin geniş rahmetini daraltmaz, sonsuz kudretini aşmaz, hilmine galip gelmez ve ayetlerinin kılavuzluk ettiği bol bağışlarını zorlamaz. Çünkü sen hiç kuşkusuz dilediğini yapar, irade ettiğini hükmedersin. Sen her şeye kadirsin. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizin dualarını kabul eyle. Ya Rabbi cümlemize yardım eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Amin. Evet sevgili arkadaşlar, yine muhteşem bir duaydı. Gerçekten çok içtenlikle dile getirilmiş, kalpten dile aktığı apaçık aşikar bir şekilde ortada. Rabbim İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'tan razı olsun. Bizlere böyle güzel dualar bırakmış. Gerçekten o büyük Ehl-i Beyt insanlarını örnek almak lazım. Onların hayatlarını, ettiği duaları aynı şekilde bizler de tatbik etmemiz lazım. Rabbim onların yolundan cümlemizi ayırmasın. Peygamber Efendimizle cennette onun cemaliyle buluştursun, onun zatıyla buluştursun cümlemizi inşallah. O güzel mekanda Ebedi bir hayatta ebeden bizi bir kılsın Yüce Rabbimiz. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Rabbim Şevval ayında güzel ibadetler, güzel dualar yapabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Videoyu, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.